Bari.
Meryem tırtır, kırmızı tırtılı, Taha da yeşil tırtılı yiyor arkadaşlar.
Ya Galatasaray tırtılına benziyor.
<laughs> Evet.
Bursaspor.
Güzel mi tadı?
Evet.
Bence de çok güzel çünkü.
Çilek ve muz.
Çilek mi?
Elma ve armut.
Ya.
Evet.
Hmm, tamam.
Benimki çilek ve
Şimdi hamsileri yiyin bakayım. Hamsilerin tadı nasıl? Bir taneyi de bana verin. Hmm, bana hangisini verin?
Anne, hamsi, hamsi.
Hamsi hamsileri yiyin.
Bu, bu.
<laughs> Balıkları değil hamsileri yiyelim. Bana turuncuyu verdiler arkadaşlar. Bu gördüğünüz haribolar gerçekten çok güzel değil mi ya?
Fenerbahçeli.
Aa evet.
Hazır.
Bir dakika durun. Bir, iki, üç.
İki.
Hayır hayır. Ya yemeyecektiniz. Meryem hamsi koydum tavayı söyleyecek değil mi?
Hamsi koydu tavaya. Başladı oynamaya. Hamsi baktım. Hamsi yoktu tavada.
Uy.
Vay vay vay.
Aa!
<laughs> Ekşiymiş.
Ekşi bu.
Bakayım.
Hamsiler ekşiymiş arkadaşlar.
Bunları da deneyelim mi?
Evet.
Hmm, gerçekten çok güzelmiş.
Biz de bunları deneyeceğiz.
Al.
Ama oo.
Bir tane daha yapayım.
Güzel mi?
Çok güzel.
Ben sanki o renklerin güzel olmadığını düşünüyorum bazen. Şu şeffaflar daha güzel diyorum biliyor musunuz?
Güzel. Bunlar mı?
Hayır hayır şeffaf olanlar. Şu şeffaf olanlar var ya.
Hmm.
Sanki onların tadı biraz daha güzelmiş gibi. Çocuklar kolayla pizza ister misiniz?
Evet.
O zaman bir dilim pizza, bir tane de kola.
Güzel güzel.
Meryemcim pizzam ve kolan hazır. Tacım üzgünüm. Başka pizza almamışız.
Mantar. Ben de mantar ve kola o zaman.
Sen de mantar ve kola ye o zaman.
Şimdi aa mantarımız çok güzel. Çürük mantarı galiba.
Yani çürük mantarı mı? Olabilir. Değişik bir
Bence,
Atıyorum.
mantarmış.
Koladan başla.
bence zehirli mantar olabilir.
Olabilir. Çocuklar siz bu jelibonlara doymadınız. Bırakırsam bu jelibonların hepsini midenize indireceksiniz.
Kolalı hiç güzel değil bu arkadaşlar ya.
Ama değil mi? Dur ben de bakayım
Mantar
Ama ben
tadına.
deneyelim.
beğendim.
Ha, öyle mi? Tamam. Bakın.
Mantar.
Hmm, bak işte benim söylemek istediğim bu.
Hmm.
Sanki şeffaflar daha lezzetli.
Bence de.
Bu koyu renkliler çok hoşuma gitmiyor.
Çok güzel.
Hmm, beğenmiyorum.
Bye bye.
İlaç tadı veriyor. Tamam mı çocuklar?
Bence de.
İkisini de
Bu kadarlık yeter mi?
Yeter.
mantar yiyorum.
Meryem Şura bu kadarlık yeter mi? En çok neyi beğendiniz? Favoriniz hangisi söyleyin.
E kemikleri yemedik.
Tırtı ve aa kemikler var.
Büyük kemikleri.
Böleceğiz.
Bölün bölün tutun çekin.
Böyle kemik, köpeğimin, köpeğimin kemiğini ben bölüşeceğiz.
Kim? Hayır. Hayır hayır. Çekin en büyük parça kime gelirse. Tut bu ucundan.
Hadi.
Sen o taraftan sen o taraftan.
Evet.
Hadi.
Bir, iki, üç. Aa! Hmm.
Büyük par. Aa eşit bölündü.
Hamsi koydum tavaya.
Hayır o hamsi değil. O kemik.
Kemik koydum tavaya.
Hayır öyle de değil. Favorini söylüyorsun.
Köpek koydum tavaya. Başladı kıtları. Kıtları çıktı.
Meryem Şura.
Kemiği yok.
Videoya geri dönelim. Videoya geri dönelim. En çok beğendiğiniz jelibon.
Diş ve tırtıl.
Kemik.
Kemik ve Tamam, kemikle ne Meryem?
Ben dişle
Köpekle dondurma.
Bu yedik, yediklerini söylüyorum. Ben tamam, kemik ve tırtıl.
ben dişle e, tırtıl.
Meryem sen?
Doğru.
Benimki dişle tırtıl. Ben çok beğendim dişle tırtılı.
Dondurma yediniz, balıkları yediniz, kemik yediniz.
Yok, ben dişle tırtılı çok beğendim.
Hala düşünüyor musun Meryem?
Diş ben dişle tırtıl.
Bir de değil.
Dili de yediniz ama tam beğenmediniz.
Ey, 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 timsahımı bırak, timsahımı bırak. Dostum hayır, hayır timsahım gitti. Hayır, hayır, hayır.
Çocuklar, timsah koptu.
Hayır.
İkiye bölündü timsah kuyruğu Meryem'de.
Yiyeceğim.
Kafasıysa tağda kaldı arkadaşlar. <laughs> Ya çocuklar bu kadar jelibon yemeyin ya.
Ah.
Midem bulandı gerçekten. Nasıl bu kadar jelibon yiyebiliyorsunuz?
Ay.
Komaya gireceksiniz, tatlı komasına.
Anam öldü.
Ne diyoruz? Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Meryem hala favorisini söylemedi ama daha sonra söyler herhalde. Görüşürüz.